Koltuk ölçü diye bir tip belirledim ben. Ölçü alternatiflerimiz mesela buraya 5 tane ölçü alternatif belirledim. 1.80 95, 2, 2.20, 2.40, 2.70 şeklinde 5 tane ölçü alternatif belirledim. Ayak tarafında şöyle metal ayak seçiliyor mesela. Daha sonra metal ayaktan sonra
Çok özür dilerim. Az önceki ölçü konusuyla alakalı Bu ölçüleri yani biz oraya ne yazarsak seçimini yapacak sadece.
tabii.
Yani manuel elle bir giriş yapma imkanı olmayacak.
Doğru. Doğru. Drop combo box.
Bu şekilde yapacak.
Kesinlikle. Onu da düzeltebiliyoruz. Onu da yönetebiliyoruz. Yani bazen çünkü böyle çoktan seçmeli gelmesi gerekiyor combo box şeklinde. Bazen edit gelmesi gerekiyor. Bu edit de özellikle biraz önce masa örneği verdim ya. Mesela müşteri örnek veriyorum işte 2,5'luk masa istiyor.
Evet.
Onu edit yazabiliyor. Çünkü müşteri kafasına göre isteyebiliyor. O zaman edit yazacak. Edit'teki veriyi biz konfigüratörde formülle yine yönetebiliyoruz. Yani her zaman sınırlı olmayabilir çünkü ölçülerimiz.
Anladım.
Yani müşteri
Bu taraf koltuk tarafıyla alakalı okey. Lakin köşe gruplarla alakalı edit edilmesi gerekiyor.
edit olması gerekiyor. Kesinlikle.
Aynen öyle. Hı hı.
Kesinlikle. O da hazır. Giriş kontrol tipinden edit'i kullanacağız. Hem köşede olur. Özellikle işte biz TV ünitesinde çok karşılaşıyoruz. Müşteri işte yerine göre özel yaptırıyor. Orada formüllerde falan bir değişiklik yapmamıza gerek kalmıyor. Veriyi istediğini girsin. Biz oradaki veri, birazdan formüllü ürün ağacı göstereceğim zaten. Oradaki veri edit'e 5 girer, 10 girer, 15 girer, hiç önemli değil. Direkt ürün ağacı, satış fiyat dizisi falan hepsi otomatik oluşuyor. Sonra döşemede kumaş mı deri mi olacak onu seçtirebiliyoruz. Kumaşın kategorisi mesela birinci kategori kumaş, ikinci kategori kumaş, üçüncü kategori kumaş, gerçek deri. Deri kategorisinde gerçek deri, suni deri. Bunlar örnek.
Hı hı.
Birinci kategoride kumaş A, birinci kategoride kumaş B, birinci kategoride kumaş C gibi örnekler. Burada da ikinci kategori kumaş A şeklinde. Yani bir sınırımız yok. Kırlente ayrı sorular soruyorduk şurada. Kırlent kategori 1, kategori 2, kategori 3, kategori 4. Eğer kategori 1 seçerse A kumaşı, B kumaşı, C kumaşı. İkinci kategoriyi seçerse A kumaşı, B kumaşı, C kumaşı. Yani sınır yok. Ve siz mesela bir koltuk satışı yapıyorsunuz veya herhangi bir ürün satışı yapıyorsunuz. Kumaşlardan biri artık satılmayacak. Onunla alakalı bir aksiyon alınması gerekiyor ve gidip tüm ürün ağaçlarını, satış şablonlarını güncellemenize gerek kalmadan buradan geçerlilik tarihini örnek veriyorum. İşte 13 dediğimiz zaman 13.04.2022 dediğimiz zaman artık bu kumaşa kesinlikle satış yapılamaz yarın itibariyle şeklinde buradan yönetmiş oluyorsunuz.
Hı
Tekrar gidip ürün ağaçlarını veya satış şablonlarını vesaire bize etmenize gerek kalmıyor. Bu da çok kullanılıyor çünkü.
hı. Mantıklı.
Burası da değişken tanımlarımız.